Dinlemekte olduğunuz podcast bir podcast'lik projesidir.
Merhaba, ben Serdar Soydan. Geçen haftaki kaydın başında da söylediğim gibi bu seride size sevdiğim yazarları ve eserlerini anlatacağım. Eserlerini diyorum ama üzülerek fark ettim ki geçen hafta sadece Suat Derviş'in yaşamından bahsetmişim. İlk kaydın heyecanından olsa gerek, eserlerinden, inatla, saplantılı bir şekilde dönüp durduğu temalarından, yıllar içinde edebi anlayışın nasıl değiştiğinden hiç mi hiç söz etmemişim. Oysa pek çoğu hala yayınlanmamış 40'a yakın romanını, 100'den fazla öyküsünü ve yine 100'den fazla röportajını derleyip yayına hazırlamış biri olarak hakkında söyleyecek daha çok şeyim var. Birkaç hafta geçsin, birkaç yazarı dilimize dolayalım, sonra döneriz. Bu defa sadece eserlerinden, temalarından ve karakterlerinden bahsetmek üzere. Bu hafta size tüm nedenlerin nedenini, yani Nahid Sırrı'yı anlatmak istiyorum. Nahid Sırrı ilk aşkım değil aslında. Sırasıyla Nazım Hikmet, Ömer Seyfettin ve Hüseyin Rahmi vardı. Ama 2000 yılında Nahid Sırrı girdi hayatıma. Hem de ne giriş. Resmen bir girdi pir girdi Allahsız. Hem aklımı aldı hem kalbimi çaldı benim. İçercesine kana kana okudum eserlerini. Birkaç ay içinde o güne kadar basılmış her şeyini hatim etmiştim adeta. Ne olacaktı şimdi? Buraya kadar mıydı? Dönüp dönüp okuyacak mıydım bu metinleri? Hakkında araştırma yapmaya, bulabildiğim tüm kaynakları okumaya başladım. Gazete ve dergilerde tefrika halinde kalmış romanları olduğunu öğrenince acaba dedim. Acaba ben de Nahid Sırrı'nın bilinmeyen, o güne değin keşfedilmemiş, kitaplaşmamış eserlerini bulabilir miyim? Kütüphanelere gitmem, gazete ve dergi ciltleri arasında kendimi kaybetmem bu aşka dayanır. Bu seride sizlere anlatacağım yazarların pek çoğunu Nahid Sırrı sayesinde tanıdım. Tüm nedenlerin nedeni demem de o yüzden. Onu sevdiğim için, ona adeta aşık olduğum için 20 yıldır kendisinin ve dolayısıyla Türk Edebiyatı'nın sadık bir kölesiyim. Nahid Sırrı'yı neden sevdiğime gelirsek. Geçen haftaki kaydın başında sevmek için ille bir neden olmasına gerek yok demiştim. Oysa Nahid Sırrı'yı neden sevdiğimi çok iyi biliyorum. Onun ilk andan itibaren beni neden çarptığını kolaylıkla anlatabilirim.
Bunun iki sebebi var. İlki, geçen hafta Suat Derviş'i anlatırken de değindiğim ayrımcılığa ve şiddete uğramış olmakla ilgili. Nahid Sırrı da Suat Derviş gibi dışlanmış, yok sayılmış bir yazar. 65 yıllık ömründe yazdığı roman ve öykülerin çok azının kitap halinde okuyucuyla buluştuğunu görebiliyor. Pek çok eserini gazete ve dergilerde bile yayınlatamıyor. Ya yayınlananlar? Kıskanmak örneğin. 1932'de yakında basılacak eserleri arasında anıyor. Ama tefrikası 1937'de, kitap olarak basılmasıysa 1946'da mümkün oluyor. Bu ay başında bir açık arttırmada satılan Yaşar Nabi'ye yazdığı bir mektubunda 1947 yılında tefrika ettirdiği 2. Abdülhamit Düşerken, evet tefrika edilirken romanın adı tam olarak bu, 2. Abdülhamit Düşerken romanını bastırmak için Yaşar Nabi'den bir ricada bulunuyor. Ne yazık ki bu romanda 1957 yılında kitap haline geliyor. Yani 10 sene sonra. 1940 yılında tefrika edilen Kozmopolitler, 1948'de tefrika edilen Tersine Giden Yol, 1951 yılında tefrika edilen Gece Olmadan romanlarının kitap halinde okuyucuyla buluştuğunuysa göremiyor. Romanlarını bastıramayan, hatta tefrika ettiremeyen, devlet tiyatroları tarafından repertuara alınan az sayıda oyununu sahneletmek için 40 kişiye dil döken bir yazar. Neden bütün bunları yaşamış? Neden mi yok sayılmış, dışlanmış Nahid Sırrı Örik? Nahid Sırrı'nın okuduğum ilk kitabı olan Oğlak Yayınları'ndan 1996 Temmuz'unda çıkan Sanatkarlar adlı öykü derlemesinin ön sözünde Kayahan Özgül, yazarın kişiliğini ve edebi tercihlerini belirleyen iki sebep olduğunu söylüyor. Bunlardan biri zadegan oluşu, diğeri ise yazarın cinsel kimliği. Kısaca bu ikisinden bahsetmek istiyorum. Nahid Sırrı 1895 yılında, yani Osmanlı Devleti'nin bir vatandaşı olarak doğmuş. Hem de imtiyazlı bir vatandaşı olarak. Babası Hasan Sırrı Bey, 2. Abdülhamit döneminde Mabeyni Hümayun çevirmeni. Gümrük Müdürlüğü'nde çeşitli görevler almış, hatta genel müdürlüğe kadar yükselmiş daha sonra. Hukuk fakültesinde ders vermiş. 2 tane Shakespeare çevirmiş Osmanlıca'ya. Nahid Sırrı da Suat Derviş gibi zengin bir aileye doğmuş yani. Biraz o okulda, biraz bu okulda okumuş, hiçbirini bitirememiş. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk kez taşra dışından, yani İstanbul'dan da asker alındığı için pek çok zengin aile çocuğu gibi Avrupa'ya gönderilmiş. Berlin, Viyana, Paris, Kopenhag, Roma'da yaşamış bir süre. Sonra Osmanlı Devleti yıkılmış, yok olmuş. Yerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuş. Yani Nahid Sırrı'nın ailesi, Nahid Sırrı, imtiyazlı durumunu kaybetmiş. Pek çok Osmanlı üst sınıf, saraya yakın ailesi gibi.
O güne kadar ekmek elden su gölden yaşayan, ailesinden gelen parayla Avrupa başkentlerini gezen Nahid Sırrı yurda dönmüş. Bu açıdan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Osmanlı'ya doğmuş pek çok vatandaş gibi Nahid Sırrı içinde travmatik bir etkiye sahip. Zira onun için bu yeni devlet bir tür sınıf düşme demek. Nahid Sırrı'nın pek çok kurmaca ve kurmaca dışı eserine ilham veren, düşmüş, tutunamamış, kendisini var edemeyen, gitgide yok olan Osmanlılar bu özyaşamsal travmadan besleniyor sanırım. Nahid Sırrı da çevresindeki pek çok insanda, romanlarında, öykülerinde, anıları ve tarih yazılarındaki insanlar gibi. Nahid Sırrı'nın ismi, Nahid bile bu kırılmayı tek başına sembolize ediyor bence. Matmazel Noralya'nın Koltuğu romanının başını hatırlayanlarınız var mı? Peyami Safa'nın başyapıtı şöyle başlar. Ferit, Ferid, İt, İd, T, D, T değil, D, fonetik, fonetik ve babasının kahkahaları. Bu tek harfin değişimi, fonetikten çok daha fazlasına işaret ediyor. Osmanlıca'da, yani Arap harfli Türkçe'de Ferid, Nahid, Suad, Ahmed, Hamid isimleri var. Cumhuriyet döneminde Arapçadaki bu yumuşak sessizler sertleştirilir. Ferid, Ferit olur. Hamid, Hamit olur. Nahid ise Nahit. Nahid Sırrı uzun bir süre 40'ların başına kadar Nahid Sırrı olarak kalır. Hatta bu değişimin etkisiyle soyadı kanunu çıktığı zaman Örik yerine İltan soyadını alır. İyice değiştirir, başkalaştırır kendisini. Köklerinden, Osmanlılığından, ailesinden kopar. Fakat sonra İltan yerine Örik'i aldığı gibi 1940'tan itibaren inatla yeniden Nahid olur. Bu Nahid iken Nahit olma, Nahitken yeniden Nahid'de diretme onun tüm edebiyatını, hayatını simgeler bence. Nahid Sırrı eskide kalmayı seçmiş. Uzun cümleler, gitgide bellekten silinen kelimelerle süslü dili. Seçtiği konular, hayat verdiği karakterler, tarihi şahsiyetler hep dünde kalanlar. Kendisini var edemeyen, değişime direnenler, düşenler, tersine gidenler. Hele 1945 sonrası yazdığı tarih yazıları. Birkaç örnek vereyim. Yazıların başlıkları şunlar. Eski şeylere dair. Düne ait çehreler etrafında. Hatıraları beklerken. Geçmiş günlerden, eski paşalardan. Ve ölmeden önce 1959 sonu ve 1960 başında kaleme aldığı yarım kalan yazı dizisi. En acısı belki de. Hatta bir tür kehanet gibi. Bu yazı dizisinin başlığı Unuturlar seni biçare. Yani unuturlar seni zavallı.
Kayahan Özgül'ün bir intermezzoya prelüd başlıklı ön sözünde vurguladığı gibi Nahit Sırrı'yı Nahit Sırrı yapan ve onun dışlanmasına, şiddete uğramasına yol açan diğer özelliği de cinsel yönelimi. Kayahan Özgül'ün yazısına müthiş bir kavram karmaşası hakim. Önce eşcinsel, sonra travesti ve hatta transseksüel demeye getiriyor Nahit Sırrı'ya. Ama dediklerini nedenle ayırdığında emin değilim. Merak edenler sanatkarları alıp ön sözünü okuyabilir. Yahut konu hakkında yazdığım ve T24'te yayınlanan Nahit Sırrı ve Fuat Ömer başlıklı yazıma bakabilir. Nahit Sırrı açık bir eşcinsel değil. Yani eşcinsel olduğunu ya da olmadığını söylememiş hayatı boyunca. Ancak toplumsal cinsiyet kalıplarına uymadığı, erkeksi olmadığı, adam gibi adam olmadığı için şiddete ve ayrımcılığa maruz kalmış. Kendisiyle dalga geçen beyitler yazılmış. Bir davette pantolonu boydan boya yırtılarak sana pantolon değil etek yakışır denilmiş. Ölümünden sonra yazılan yazılarda dahi feminenliği yersiz şekilde vurgulanmış. Ortaokul ve lise sıralarında feminen olduğu için akran zorbalığına maruz kalmış, ailesi tarafından sürekli eleştirilen, yeni açılmış ve henüz kendisini var etmekte, yüksek sesle bir şeyleri söylemekte zorlanan bir eşcinsel olarak Nahit Sırrı'yı tabii ki almış, bağrıma basmıştım. Ama onu sevmemin sebebi bundan fazlasıydı. O yıllarda insanların en saf, en masum addedilen hislerinin, en ulvi, en kalbi davranışlarının bile türlü hesaplara dayandığını düşünüyordum. Herkes aslında kendisini seviyor. Kendisini var etmek için yapıyordu ne yapıyorsa. Bir annenin çocuğunu düşündüğü, bir kocanın karısını sevdiği yoktu. Hepsi yalan geliyordu bana. Hala da öyle geliyor. Nahit Sırrı'nın Sanatkarlar kitabını elime aldığımda, Nişantaşı'nın Bir Konağında adlı öyküsünü okurken ruh eşimi buldum galiba diye geçirmiştim içimden. Her şey hesaplı kitaplıydı. Herkes, tüm karakterler sürekli düşünüyor, türlü dolaplar çeviriyorlardı. İnsanlık hiç olmadığı kadar gerçekti bu metinlerde. Sahiciydi. Hiç olmadığım kadar mutluydum. En azından yalnız değildim. Bunu böyle gören, bunu böyle algılayan bir ben değildim. Daha sonra düşündüm bu insanlık tasavvurunun sebebini. Sanırım dışarıda kalmakla, istenmeyen olmakla ilgili hepsi. Öylesine bütünlüklü ki ayrıca Nahit Sırrı'nın dünyası. Ta 1924'te Türkiye'ye döndükten sonra çıkarmaya başladığı ve ne yazık ki sadece bir sayısını neşredebildiği Mebahis adlı dergideki Kin öyküsünde de 1958 yılında Vatan'da tefrika edilen Turnede Bir Artist Öldürüldü romanında da aynı acı, aynı mizah, aynı tat var. Nahit Sırrı yıllar içinde saygı duyduğumu fark ettiğim tüm sanatçılar gibi nevi şahsına münhasır.
Tüm metinleri, hatta cansız vitrin mankenlerini anlattığı denemeleri bile buram buram Nahid Sırrı kokuyor. Ben bu tada, bu duyuşa Örikvari diyorum. Felliniyen, Freudiyen gibi. Örikyen, Örikvari bir tat. Nahid Sırrı'yı, eserlerini işte bu yüzden seviyorum. Kendine has bir duyuş, bir insanlık tasavvuruyla yekpare bir bütün oldukları için. Nahid Sırrı Türkiye'ye döndükten sonra 1924'te bir dergi çıkarma girişiminde bulunuyor. Mebahis, az önce de bahsettim. Sadece bir sayı çıkıyor. 1925 sonbaharında Ankara'ya gidip 2 sene özel bir şirkette çalışıyor. Bu sırada yeni kurulan şehrin tükürüp atmak istediği Ermeni ve Yahudi mahallelerinde pansiyoner olarak kalıyor. Ne kadar manidar. Yahudi mahallesindeki evlerden biri geçen hafta yandı. Belki de yakıldı. 1927 sonbaharında İstanbul'a dönüyor. Son saatte öyküler yazıyor. 1928'de kısa süre Cumhuriyet'te çalışıyor. 1929 sonbaharında Ankara. Bu sefer uzun bir macera. Önce Dil Kurumu'nun annesi olan Dil Heyeti'nde çalışıyor. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na, o zamanki adıyla Maarif Vekaletine giriyor çevirmen olarak. Çevirmenlik demin de lafı geçmişti, baba mesleği. 1933'te ilk sayısı çıkan Varlık Dergisi'nin sermayesini veriyor. Yaşar Nabi ve Sabri Esat'la kurdukları dergi 1938'de dışlanacak da olsa uzunca bir süre düzenli yazdığı mecralardan biri oluyor. 1938 baharında Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki görevine son veriliyor. İstanbul'a dönüyor bir süreliğine. Son Telgraf'ta köşe yazarlığı yapıyor. Ülkü, Türk Yurdu, Çığır gibi dönemin önemli dergilerinde yazıları çıkıyor. 30'ların sonuna kadar gündemdeki genç yazarlardan biri. Sonra yeniden Ankara. 45 yılına kadar geçici görevlerde bulunuyor. Arşiv Genel Müdürlüğü tarafından Ankara kütüphanelerindeki dergi ve gazetelerin envanterini çıkarmakla görevlendiriliyor. Bunu öğrendiğimde çok mutlu olmuştum. Nahid Sırrı aşkıyla kütüphanelerde gecesini gündüzüne katan biri olarak Nahid Sırrı'nın da aynı kütüphanelerde günlerini, gecelerini geçirdiğini öğrenmek çok mutlu hissettirmişti beni. 1945 yılında artık ölümüne kadar yaşayacağı İstanbul'a dönüyor. Önce Rumeli Hisarı'nda metruk bir yalının bir katında, sonra Kandilli'de, sonra Caddebostan ve son olarak Şenesen Evler'de yaşıyor. 40'ların ikinci yarısında 3 roman yazıp tefrika ettirse de eserlerine rağbet edilmemesi onu roman ve hikayeden uzaklaştırıyor. Çeviriye ağırlık veriyor. Tanin, Tasvir, Hürriyet, Akın, Türk Sesi ve Havadis gazetelerinde, sayısız dergide, artık nereye ne satabilirse yakın tarih yazıları kaleme alıyor. Bence Opus Magnum'u, yani en büyük eseri olan bu yazıların yekunu 350'yi buluyor. Buna paralel İstanbul Radyosu için skeçler, radyo piyesleri kaleme alıyor.
3000'in üzerinde yazı, 7 roman, 100'den fazla öykü, 30'a yakın piyes, radyo piyesi. Yetmemiş. Gitgide bozulmuş ekonomik durumu. Gitgide bozulmuş sağlığı ve 1960 yılının 18 Ocağı'nda kalp krizi sonucu hayata veda etmiş. Karacaahmet'e gömülmüş. Ancak mezar yerini satın alan, ölüsüne sahip çıkan bir akrabası olmadığı için 5 sene sonra mezarı anonimleşmiş ve üzerine bir başkası, bir yabancı gömülmüş. Bugün nerede medfun olduğu bilinmiyor. Son olarak size Nahid Sırrı'nın acı mı acı bir yazısından ve yıllar sonra gerçekleşen bir mucizeden bahsetmek istiyorum. Nahid Sırrı 25 Kasım 1945 tarihinde Tanin Gazetesi'ndeki köşesinde, yazının başlığı Eski yazılar içinde geçmiş bir gün sonunda. Bu yazıda şöyle diyor. Geceden hissettiğim kırıklık bugün beni evden çıkmamaya sevk etti. Ve akşama kadar nefsime bahşettiğim bu tatil gününü gazete sütunlarında çıkmış yazılardan vücuda getirilmiş defterlerle çok eskiden, matbuat hayatına girmeden evvel yazılmış, yazılışlarından beri 20-25 yıl geçmiş müsveddeler arasında geçirdim. Elimin çoğuna senelerden beri uzanmamış olduğu defterlerin ve sayfaların bana verdikleri en kuvvetli, hatta hemen hemen yegane his, hüzün oldu. 3,5 penceresi bana boğazı seyrettiren odamda hırçınca bir sonbahar denizinin mütemadi gürültüsünü dinleyerek bilhassa henüz neşredilmemiş bir takım yazılara bir nizam vermeye çalıştım. Bunları ben neşredemeden ölürsem, kayıtsız eller bu değersiz mirasla ancak bir sobanın ateşini bir saat için mi besleyecekler? Nahid Sırrı'nın bu yazıda bahsettiği müsvedde ve yazılar 4-5 sene öncesine kadar ortada yoktu. Ve Nahid Sırrı'nın öngördüğü üzere bir sobanın ateşini bir saat için beslediklerini düşünmemek elde değildi. Ancak 2012 yılında ölen araştırmacı yazar Taha Toros'un Şehir Üniversitesi'ne bağışlanan arşivinde Nahid Sırrı'nın terekesinde yer aldığı ortaya çıktı. Oyunlar, radyo oyunları, romanlar, öyküler, incelemeler, yazılar ve bunların pek çoğu yayınlanmamış, hatta tefrika bile edilmemişti daha önce. Nahid Sırrı'nın Oğlak Yayınları tarafından basılan ve sayısı iki elin parmaklarını ancak geçen eserlerine bir bu kadarı daha eklenebilir yani. Umarım eklenir de. Şimdilik pek ses getirmedi Nahid Sırrı'nın bir sandık dolusu eserinin bulunması.
Zira bu eserler ortaya çıkmadı henüz. Çıkamadı. Şehir Üniversitesi Kütüphanesi tırnak içinde sorumlu bir davranış sergileyerek telifi süren bu eserlerin önemli bir kısmını okuyucularla paylaşmıyor. Temmuz 2016'da Şehir Üniversitesi Müdürü Ayhan Kaygusuz ve Oğlak Yayınları Yayın Yönetmeni Senay Haznedaroğlu'nu elektronik posta üzerinden bir araya getirmiş. Senay Hanım'ı ayrıca arayıp durumdan haberdar etmiştim. Senay Hanım da Nahid Sırrı'nın varisini arayıp bilgi verecekti. Geçen 3-4 yılda ne oldu? Bir gelişme var mı? Bilmiyorum. Sadece Nahid Sırrı'nın 1945 yılında kaleme aldığı kehanet umarım gerçekleşmez. Tüm bu eserler eninde sonunda bir sobanın ateşini bir saat için beslemez diye umuyorum. Nahid Sırrı aynı yazının devamında şunu söylüyor. Fakat tüm bunları düşünüp mahzun olurken yarının bu neşredilmemiş yazılarla neşredilip gazete ve mecmua sütunlarında kalmış, hatta kitap şeklini almışlar arasında tesis edeceği korkunç müsavatı hatırladım. Teker teker, takım takım ciltler değil, sonunda isimler bile unutulmuyor mu? Unutulmadı mı? Çünkü zaman isimleri mütemadi bir tasfiyeye tabi tutuyor. Şöhretlerin büyük ekseriyeti içinse bu sıfat ve imtiyazın ömrü nihayet bir asır. Evet, her şey silinmeye, yok olup gitmeye yazgılı. Ancak ben ölene, yok olup gidene, toprağa, havaya ve suya karışana kadar Nahid Sırrı'yla dolmak, yazdığı her satırı okumak, her öyküsünü, her romanını, her anısını, her piyesini tekrar tekrar kana kana içercesine okumak istiyorum. Nahid Sırrı Bey, isminiz yad, ruhunuz şad olsun.